Merhaba sevgili çocuklar. Konuşma ve yazmada kullandığımız sesleri gösteren sembollere biz harf diyoruz. Türkçemizde yirmi dokuz harf bulunmaktadır. Bu harflerin tamamı alfabeyi yani A B C'yi oluşturmaktadır. Alfabemizde her harf belli bir sıraya göre dizilmektedir. Biz de buna alfabetik sıra diyoruz. Sözlüklerde ve yazım kılavuzlarında sözcükler A B C sırasına göre, yani bu alfabetik sıraya göre dizilir. Şimdi sözlük sıralamasına bakalım. Önce ve sonra geliyor, ona bakacağız, ona göre sıralayacağız. Şimdi ilk harflerine bakarız. T, Ü ve U var. Tüketim, üretim, uğraş kelimelerin ilk harflerine baktık. Alfabeye baktığımızda ilk önce hangisi geliyor çocuklar? T geliyor. O zaman tüketim bir. Sonra U, Ü geliyor. iki ve üç şeklinde sözlük sıralamamız olacak. Burada dikkat etmemiz gereken alfabeyi biz biliyor olacağız çocuklar. Şimdi rakam, rüya ve resim kelimelerine geldiğimde ilk harflerine bakıyorum ve aynı olduğunu görüyorum. O zaman ilk harflerini dikkate almadan ikinci harflerle devam ediyorum. Burada eğer diğer harflerin hepsi ünlüyse, yani sesli harfse, o zaman A, E, I, I, O, Ö, U, Ü sıralamasını bilmem yeterli. Buna göre öncelikle A harfiyle başlayan birinci, E harfi ikinci, Ü harfiyle gelen de üçüncü oluyor sevgili çocuklar. Alttaki örneğimize geçtiğimizde ilk harflerine bakıyorum yine. Hepsi aynı. O zaman bunlara bakmadan yapacağım kıyaslamamı. İkinci harflerine bakıyorum. İkinciler de aynı. Bu durumda üçüncü harflerine bakmam gerekiyor. Üçüncü harflerine baktığımda iki tanesinin aynı olduğunu görüyorum. Burası önemli. O zaman bu ikisini ben ayrı kıyaslayacağım. Diğer kelimemin birinci mi, üçüncü mü olduğuna karar vereceğim. Hemen alfabemize baktığımızda S harfinin V harfinden önce geldiğini görüyorum. O zaman buna bir diyorum ve bu kelimeyle benim işim bitti. Şimdi diğerlerinin dördüncülerine bakıyorum artık. Çünkü kıyaslayacağım ya. Bu A ile başlıyor, bu I ile. O zaman ne yapacağız? A ile devam eden kelimem ikinci, diğeri üçüncü oluyor. Tekrar bakıyorum. Tabak, taşıt ve Tarık kelimelerime aynı gör-, görüyorum ilk harflerini. Hemen onları dikkate almıyorum. İkinci harflerime bakıyorum. Onlar da aynılar. Bu durumda ne yapacağız sevgili çocuklar? Üçüncü harflerimize bakacağız.
Alfabeme baktığımda B harfinin daha önce geldiğini görüyorum. Çocuklar, ezberlediğimizde de A, B, C, C tekrar tekrar baştan saymak yerine kendimize daha kısa yollar belirtebiliriz, belirleyebiliriz. P, R, S, Ş diye devam ediyor. Mesela P, R, S, Ş, P, R, S, Ş. P'den sonra R diyorum, S, Ş diyorum. Bu şekilde ne yaptık çocuklar? Sıralamamızı yapmış olduk.